Makaranın kelepçesini indiriyoruz aşağıya. Ondan sonra biraz gevşetiyoruz yukarıya doğru. Sonra makarayı tekrar kelepçeliyoruz. Daha sonra mekanizmayı aşağıya alıyoruz tenise, tenis boyuna. Evet. Diğer tarafı da bu gevşeklikte aşağıya indiriyoruz. Gevşetmeden, sakınlıkla makarayı gevşetmeden indirip kaldırmaya çalışmayalım. Evet, onu da mesafeye aldık. Şimdi geleceğiz. Tenis oynamak için makaramızı tekrar sıkacağız. Sonra da kilidini takacağız makaramızın. Şöyle. Evet. Böyle gerilecektir. Çek abi biraz da. Çek. Evet, şu anda tenisteyiz.
Şu mandal olmadan makara hareket etmez.
Şu mandal
yukarı bırakılacak yani.
Olmadan yukarı etmez. Bunun Kilidi.
kilidi.
Bunun voleybol oynamak için ise tam tersini gene yapacağız. Tekrar gevşeteceğiz burayı. Makaradan gevşeteceğiz. Ondan sonra gevşettikten sonra yukarıya kaldıracağız. Geçeceğiz. Karşı tarafı da yukarıya kaldıracağız istediğimiz seviyeye. Ondan sonra geleceğiz burada makarayı tekrar gerdirerek kilidini de, makaranın kilidini de aktif ederek voleybola devam edeceğiz. Teşekkürler.